Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle deney etkinliği yapacağız. Deney etkinliğimizde yeni bir rengi tanımaya, öğrenmeye çalışacağız. İlk önce gerekli malzemeleri sayıyorum. 3 bardak gerekli. İçinde gördüğünüz gibi yarısına kadar dolu su var. Sulu boya fırçası, sulu boyamız ve sulu boya kabına ihtiyacımız var. İlk önce fırçamızı kırmızı renge batırıyoruz ve kırmızı renk elde etmeye çalışıyoruz. Fırçamı kırmızı renge batırdım. Evet. Burada kırmızı rengimi oluşturdum. Evet, kırmızı rengim hazır. Kırmızı rengimi hazırladım. Şimdi diğer bardakta mavi rengimi oluşturacağım. Bu da mavi rengimiz olsun. Sulu boya fırçamla mavi renkten alıyorum. Mavi rengi oluşturuyorum. Evet, mavi rengimiz de hazır. Peki burada kırmızı rengi elde ettik. Burada mavi rengi elde ettik. Acaba iki rengi karıştırırsak ortaya hangi renk çıkar? İlk önce tahminlerinizi almak istiyorum. Bir düşünmenizi istiyorum. Siz düşünürken ben yavaş yavaş burada kırmızı rengimi oluşturuyorum. Ve kırmızı rengimin üzerine mavi rengi eklemeye başlayacağım. Bakalım ortaya hangi renk çıkacak? İki rengin birleşmesinden bakalım ortaya hangi renk çıkıyor? Evet, rengimiz sizin de gördüğünüz gibi oluşmaya başladı. Kırmızı ve mavi rengi karıştırınca ortaya mor renk çıkıyor. Yani kırmızı ana renk, mavi ana renk ama iki rengin birleşmesinden oluşan mor renk ise ara renk. Biz buna ara renk diyoruz. Bugünkü deneyimizde renkleri öğrendik. Katıldığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.